Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam Kaşım çatık kafam çizik fizik Süleyman ne Çok yukarıda bura kimse yok ki geri duran Ferhat listeleri buram paso hisseleri bulan yes. Vur ulan vur ulan, vur Oluyor mu buraları duman duman Fero baba tanımadı kural kural Arabada çalıp hadi tura tura Son ses kalmadı kulak bizde kompleks yok Hiç yapmadık surat biraz obsesyon Azzer reis plan baba rest in peace Nehir gibiyim fırat oh. Sevillere konuk oldum <laughs> Parı. Kazanamadım ama ben hep rap yaparım Tanımadan bilmeden nefret adamım Twitter'da linç edip şirkete peşkeş hani bana destek En kötü acide keşfet Olsakla bizde bir şekmez hangisi var ulan be de eşek Bundan önce hep yek geldi benim zarlarımdan. lan Tek rap ateşimi harladı, hecelememek Artık nefesimi darladı bak tamam değil mi anladın Kapiş Şurimde de pek destarladım seçim yaptım Sahnemi ya da mı tabi bilirim her rapçi böyle sarmadı Soy anca bebeleri kandırır Çok açılma yavaş Pirim varsa yanaş Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş Gengstacılık falan değil hayat çatı dadaş Göt olana yok dost ya da arkadaş Çok açılma yavaş Pirim varsa yanaş Girdiğim mahalle bagajlarda kalaş Gengstacılık falan değil hayat çatı dadaş Göt olana yok dost ya da arkadaş Hecelere ihtiyaç yok anlayan için Bakkal bile alır yarım Yaşıyorum Beni gerçek tanıyanlar Dikotek dinleyicim Görüyorum gündem tayfa rapte ölü sevici Alayınız kan için Sanın oldu abicim Ne ölür ne üzülürüm Sanma be beni, beni oldu badici bizde kardeş prim ya da fan için Ye yeah, ye yeah. Ben Fero ha. Arkadaş Ye yeah. Hem sert hem fani biladerim, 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 biladerim Hangisini seçersen Çok açılma yavaş Pirin varsa yanaş Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş Falan değil hayat çatı dadaş Göt olana yok dost ya da arkadaş Çok açılma yavaş Birim varsa yanaş Girdiğim mahallelerde bagajlarda